Arkadaşlar merhaba. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün Vales... Ne oldu lan? Öldün? Vales?
Lan?
Evet, bugün Vales'le beraber Minecraft oynuyoruz.
Lan bu neyi ama lan?
Ama su yok bunun galiba ama söylemezsek olmaz değil mi?
Söylemek lazım.
<laughs> Söylemek lazım. Minecraft'ı ilk bitiren on bin T L kazanır. Böyle bir iddiaya girdik Vales'le. Kaybeden kazanana on bin T L verecek. Benim on bin T L'm yok, o yüzden kaybetmemem lazım.
Kolaymış. Kolaymış. Benim de on T L'm yok.
<laughs> Bir şey diyeyim mi?
Borca gireceğiz.
Kredi çekmek zorunda kalabiliriz ha. Slash görevlerde böyle ben birkaç görev hazırladım.
Aynen.
Bu görevleri ilk bitiren kazanır.
Sen yarın sen Tamam, başladık mı?
Lan başlamadık. Dur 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 dur.
Oha!
Ayrıca arkadaşlar daha fazla Minecraft videoları istiyorsanız işte video beğenmeyi unutmayın. Bakın video bir trilyon like gelebilecek mi? Bayağıdır pek aktif değildik YouTube'da. O yüzden kusura bakmayın.
İşlerimiz vardı arkadaşlar.
Yani, yo işim falan yoktu.
Sunucu yapıyorduk.
Doğru, sunucu yapıyorduk arkadaşlar. Çok yakında mineblok nokta net açılacak. Eğer siz de beta sürümünde olmak istiyorsanız ve beta oyuncularından bir tanesi olmak istiyorsanız açıklamadaki I P'den Minecraft sunucumuza girebilirsiniz. Ekranda da görebiliyorsunuz. mineblok nokta net şu anda açık olma ihtimali çok yüksek ama bakımda da olabilir. Çünkü beta'da olduğundan dolayı her gün test için açıyoruz. Bazen açık bırakıyoruz, bazen kapatıyoruz. Daha sonra bir ertesi gün açıyoruz falan filan. Çok yakında bir iki hafta içerisinde sunucu tamamen açılacak ve çok eğlenceli olacak. Action olacak, Survival olacak, Skyblock olacak.
Her şey var, her şey.
Ondan sonra Skywars olacak, Bed Wars olacak, Egg Wars olacak, Vales olacak, ben olacağım.
Eee, oynuyor.
Egg Wars oynayacağız. O zaman Vales üç iki bir başla.
Lan, lan ne yaptın?
Lan niye şurada bir ne var? Şu ne lan? Taş maş var şurada.
Lan, lan, lan o benim de.
O ne? O ne? O ne lan? Oha oha!
Portal mı var?
Evet. Şey, sandık yok mu sandık? Lan benim otomatik zıplama açık.
Olmasın lan.
Kapan.
Ha ha ha.
Sandık sandık yok, ben boşta zaman kaybediyorum ya. Kaybedemem oğlum ben, on bin liram yok. Cidden yok bu arada kanka, ben veremeyebilirim.
Benim on bin liram yok, ben de vermeyeceğim ama.
Ben speedruncı gibi oynayacağım. Ha sen, sen bunu yapmıyorsun.
Selam bay yataklar.
Sen var ya öleceksin kanka.
Niye?
Sen açlıktan öleceksin, açlıktan.
Lan her yer dolu ki onlar.
Her yer dolu mu lan? Lan.
<laughs>
Oğlum ben var ya efsane bir oyuncu olacağım. Ama burada odun, odun yok.
Ama için. Oğlum nerede odun bulacağız? Çok kötü yerde olduk.
Sen çok yavaşsın. Oğlum bu bir challenge kardeşim. Yaşamak da ölmek de zorluktur.
Ne?
Ne?
<laughs> Ne yapıyorsun lan?
Oyunu bitiriyorum. En, en, ende yolu buldum.
Lan?
Ende gidiyorum şu anda.
Selam Bay Domuz adamlar. Bay Domuz adam ailesi sürüsü. Babasını öldürmeyeceğim. Erkan herkesi öldüreceğim. İntikam almak için peşinden gelecekler.
<laughs> Ve daha fazlasını öldüreceksin öyle.
<laughs> Evet.
Taktik. <laughs> Oh, aynı Dream taktiğini yapıyorum şu anda.
Ne yapıyorsun lan?
Söylemem ki. Sen bunları bilmezsin oğlum, ben speedruncıyım.
Lan?
Hadi lan. Heh. Oh. Demirim var.
Lan nasıl yap? Golemi mi kestin?
Aynen öyle.
Onu tahmin etmiştim, ben kılıç yapacak eşya bulamadım.
Tahta.
Tahtayı nereden buldun lan?
Odun kastım. Değişik değişik şeyler yaparken ben oyunu oynadım kardeşim.
Nerede buldun?
<laughs> Etrafında ağaç var oğlum, salak mısın?
Lan yoktu vallahi yoktu. Çünkü çanklarım çok kısaydı.
Koştum ben ağaçlara.
Ya uzaklarda.
Görevlerimiz neydi lan? O, o daha elma bulmamız gerekiyor. Oy, oy altın buldum. Altın buldum Vales.
Nerede?
Başladığımız yerde. Alamıyorum.
Alamıyorum. <laughs> Öldürmek yok, öldürmek yok.
Of ya.
<laughs> Oğlum, <laughs> oğlum çok fenaydı lan, çok korktum.
Arkaya düştüm.
Oğlum buradan çıkılmıyormuş, çok korktum.
Of öldüm.
Ana! Aa!
Ölürsen eşyalarını alırım. <laughs> Allah! Her şey gitti. Çok az. Çok az.
Neyse kanka. Ormana yakın doğdum. <laughs>
<laughs> Az önce, az önce geride kaldığını düşünüyordum biliyor musun ben? Aa, altın buldu falan dedim böyle.
Oğlum altın lazımdı, altın elma yapacaktım onunla.
Çok öne açıyorsun öyle.
Of, crafting table'ım falan da gitti. Ay, lan creeper patlıyor, ölüyorum. Benim canım, benim yemeğim yok kanka ya.
Fazla.
Benim bir tek ekmeğim vardı kanka.
Köyü bir daha bulman lazım. Sunucu zor bu arada büyük ihtimal. Olmuyor.
Şu an evet suçu zordan, bu ne? Oğlum bu ne? Oha! <laughs> Bu ne? Ne oluyor? Hiç kalbim var, ölüyorum.
Kolay Kolay kolay.
Ölüyorum.
Sunucu kolaydı kanka.
Kolay değil mi?
Evet.
İnanmam.
Difficulty yaz sadece, hiçbir şey yazmadan. Kolay yazıyor.
İnanmam. Benim köye gitmem lazım. Uyuyalım mı Vales?
<laughs>
Yatak var mı köyde?
Uyusana, ben köydeki bütün yatakları aldım.
<laughs> Neden?
<laughs> Ender Dragon'ı öldürmek için.
Uyuyamıyorum.
Ya, canavar var dedi değil mi?
Başlangıç noktası ayarlandı diyor sadece.
Arkadaşlar bir sabah olsun biz geri gelelim.
Arkadaşlar sabah olsun.
Bir sabah olana kadar bekledik sonra geri gelelim, tamam mı?
<laughs> Evet. Sabah olsun, geliyoruz. Arkadaşlar sabah oldu, geldik.
Sabah olana kadar bekledik biz, şimdi geri geldik.
Evet. Oo, mağara buldum.
Enderman öldürdüm.
Enderman mi öldürdün?
Evet.
Oğlum sen... Oğlum benim beş tane demirim vardı Vales.
<laughs>
<laughs> beş tane demirim vardı, boşa gitti.
Bir tek demirim oldu.
Lan ya yürü git, imkansız.
Ama çok mob var bu arada. Ya hayır ya. Abi beş tane creeper var şu an bu arada.
<laughs>
Olduğu yer. Ya demir patlattı yine creeper ya. Ne creeper patlattı düşmüyor biliyor musun? Oğlum senin demir kazman vardı. Ben daha yeni demir kazma yapıyorum.
Ben şu an, şu an hiçbir şeyim yok. Demir kazmam da yok şu an. Demir set lazım ya.
Ben yaptım.
Bende hiçbir şey yok.
<laughs>
Anneme kazanacağım dedim gelirken.
on bin lira yatıracağım anneme.
<laughs> Anneme on bin lira kazanacağım dedim. Şimdi şöyle bir şey yaparsam. Söylemem, söylersem stratejimi anlarsın.
Evet.
Tam olarak söylemeyeceğim ne yaptım. Ben birazcık yavaş oynayacağım ama ben ben değişik bir strateji deneyeceğim. Benim demir sete ihtiyacım yok koçum.
Yo var, herkesin demir sete ihtiyacı var.
Seni öldürüp ne yapacağım lan? Benim tek ihtiyacım olan şey ne biliyor musun?
Ha.
Bir tane kask. Demir kask.
Difficulty şu an kendi elimle easy yaptım. Bir şey değişecek mi?
Arkadaşlar sabah olsun. Gel. Aa!
İki kalbim var, ölüyorum.
Ben öleceğim.
Ne?
<laughs> Bir daha ölecek. Lan normal Minecraft'ı normal oynayamıyorsun. Normal normal.
Oğlum manyak mısın sen?
Evet.
Bir anda yarım canım şeyim. Oğlum böyle bir şey yok. Bir anda beş kalbim falan gitti benim. Bu oğlum bu Minecraft değil bu. Oğlum bu normal değil.
Oyunda kalkan olduğu için bir roundda böyle olabilir. O kalkan yaptım, o kadar rahat.
Ah!
Kalkan öldün mü salak? Aa, çok önemli.
<laughs> Nerede öldüm ben? Nereden bileceğim ben nerede öldüğümü şimdi? Hemen Vales.
Başladım. Yani uzun, uzun bir zor bir video.
Yağmur da yağıyor üstüne. Eşyalarımı buldum. Acaba patlayan şeyler var mı? Kanka bu ne? Sabah olsun gelelim mi?
Evet.
Arkadaşlar sabah olmasını bekliyoruz, geliyoruz. üç, benim yine üç kalbim var çünkü.
Oyun cidden zor kanka bu arada.
Arkadaşlar sabah oldu, geri geldik.
Kanka yanmıyor zombiler ya, biliyor musun?
Ama öyle bir şanssız pozisyondayım ki gitmem gereken yer var. Ve gitmem gereken yerin arasında su var. Ve bütün moblar suda beni bekliyor. Yanmıyorlar. Ne yapacağım? Tamam artık benim de bir şeyim var. Kalkanım var. Ve sıfır demirim var ve zırhım yok. Ama ben Kaptan Amerika gibi gezeceğim Vales. Zırha ihtiyacım yok. Ben şu an çok geride olabilirim.
Ee?
Ama on bin lirayı kazanacak kişi benim.
Yo benim.
İddiasına var mısın? <laughs> İddiadayız zaten.
Evet. Aslında ya hay.
Uy, dream gibiyim.
Ne yapıyorsun ki?
Sana ne? Lan.
Hadi Enderman öldürelim.
Enderman'e ihtiyacım yok benim. Ben galiba on bin lirayı kaybettim.
on bin lira kazanacağım. Ve eve ekmek götüreceğim. Sen eve şimdi ekmek götürebilirim. Çok ekmeğim var.
Onları da kaybettim bu arada. Çok vardı.
<laughs>
<laughs> Çok ekmeğim vardı kanka.
Oğlum envanterimde kapı var, kapı. Sırf suyun altında bir şeyler kazabileyim diye.
Tamam şimdi. Ben o zaman bir Nether'a gideyim değil mi arkadaşlar? Lan burada daha iyisi varmış.
Eyvah.
Lan sen gitmişsin zaten.
Ha?
Sen Nether portalını yapmışsın, gitmişsin zaten.
Hayır.
Yapmışsın buraya portal. Portalı çal- <laughs> Salak gibi ben de şurada portal yapıyorum lan. <laughs> Şurada hazır portal vardı salak, niye burada sıfırdan yaptın?
Burada lav var orada uzakta. Geç oradan alttan sen lav öldün.
<laughs> Evet. Kanka çak çak çaksana, ben de geleyim. <laughs>
Hızlı yapma taktiği yapacaktım aslında.
Ben yaptım.
Ben bir an taktiği, ben elime baksana göle, göle obsiden yapmışım, şuraya bak.
Ama çok hızlı olmadı. <laughs> Sağ ol kanka. <laughs> Öldüm öldüm. Oha bu ne böyle? İlk defa buraya geliyorum.
Oha.
Kanka altın altının var mı? Ödünç verir misin altın?
Yok. Ne işe yarar ki?
Of ya.
Peki Hay bale'in var mı hiç?
Oğlum benim Nether'da gezecek bloğum yok, bloğum.
<laughs>
<laughs> Kanka benim... Ay kanka, Allah rızası için demir verir misin?
Ne demir ya?
Birazcık demir verir misin lütfen? Sadece demir kazma yapmak istiyorum kanka.
O kadar demirim yok.
Vardır kanka lütfen.
O kadar demirim yok.
Bak buğday verdim lütfen kanka.
Lan crafting table.
Kanka lütfen.
Maalesef o kadar demirim yok Memiş.
Kanka lütfen.
Memiş maalesef o kadar demirim yok.
Kanka, kanka, kanka bokunu ye. Çok zor durumdayım Vales, yardım et. <laughs> Gitti şerefsiz. Lan demirim yok.
<laughs> Oranın koordinatlarını atsan kanka.
Atmayacağım. Ben geri gidiyorum kanka, demirim yok.
<laughs>
<laughs> Taktiği vardı onun. Ölüyorum! Ah!
Sağ sağ. Oğlum zırh yapsana.
Kanka yapamıyorum. Çok geri kaldım. Acele etmem lazım. Yetişemiyorum sana.
Oğlum tam portal aynı yapmış olduk zaten. Sen orada ne demir kat.
Ama ama senin yap, senin portaldan girişin farklıydı. <laughs> Benim portaldan girişim farklıydı.
<laughs>
Aa ben pantolon da yapabiliyormuşum lan. Ben full demir set olabiliyormuşum.
Takas nerede bulunuyor? Takas domuz nerede çıkıyor?
Sen ne anlarsın? Söylemem ki. Sen bana bir tane demir vermedin lan.
Lan yoktu ki.
Evet, lava düşüp ölür müyüm acaba?
Nether çok kötü biliyor musun?
Evet.
Hani Nether'ımızın yeri çok kötü. Portal o kadar boktan bir yerde açılmış ki.
Hala şansın var Vales, ölebilirsin.
Hayır hayır hayır.
Oha. Oy! Lan! Ah! E ben ne yapacağım? Ah! Evet. Tam bu saniyede öldüğümün farkındaydım.
Aa, aa, aa! Ha siktir ha siktir ha siktir. Bir canım kaldı. Öldün mü? <laughs> Salak mısın oğlum sen?
Kanka üç tane domuz saldırdı, sıkıştırdı beni.
Piglinler mi?
Evet. Çok güzel bir sandık bulmuştum.
Oğlum sen Fortress'mışsın lan. Oğlum sen benden öndesin.
Öndeydim. Yine.
Ne çarptı?
Eşyalarımın hepsi yandı.
Salak aşağı yandıysa malsın o zaman.
Vallahi ağlayacağım ya.
Ben olsam ben de ağlarım.
Ben, ben tekrar başlıyorum. Taktiğim vardı benim. Ben Ender Dragon'ı kesecektim. Tamam mı? Ben Ender Dragon'ı kesersem sen Ender Dragon görevini bitiremeyecektin ve mantıken ben kazanmış olacaktım.
Ama bir şey olmadı.
Senin yüzünden. Tamam tamam ben demir set yapıyorum, gelişiyorum ben Vales. Ama çok yavaş pişiyorlar. Ben yeter yani, hızlı pişsin bunlar. Geliyorum lan Vales. Sen bittin ama bloğum yok. on dokuz bloğum var sadece. Bu sefer yok. Bu sefer ölmek yok. Kanka taş kılıçla gelmişim.
Var tahta kılıç ne taşı ya? Taş, tahta kılıç da gelmiş. Ya demir kılıç yapayım. Yo iskelet yürü git ya. Az önce öldüğüm yere geri geldim. Bu sefer ölmeyeceğim.
Lan Fortress buldum.
Sen var ya.
Lan.
Sen sen hile açtın ha. X-ray ile falan gidiyorsun kesin. Merhaba piglinler.
Fortress on bin lira. on bin lirayla Minecraft sunucusu açıp zengin olacağım.
Oh geri geldim. Altın bloğu buldum. Altın bot buldum. Ruh hızı. Ruh hızım var Vales artık. Nether'da hızlı koşabilirim ben. Bir sürü altınım var. Oğlum ruhta çok hızlıyım.
Şanslı ben.
Lan al, altını al, altını al. Altını almıyor bu.
Lan ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Wither da geldi, ölüyorum.
Wither mı? Uy.
Ölüyordum, Wither skeletonlar da gelmiş.
Oh tuzak yaptım Vales.
Ben Wither'ı da keseceğim. On moblar çok fazla ama Nether'a gelme. Bak normal,
Nether'dayım ben zaten kanka, şu an domuzdan eşya alıyorum.
normal dünyanın Nether versiyonunu düşün. O zombi pigmenler de saldırıyor.
Lan niye obsidian veriyor bu sadece? Lan?
Lan ekran falan için mi Mami?
Ne var ekranda?
Allah için ekran için bak.
Geldi bakıyorum. <laughs> Ben hala kasıyorum.
Aa!
Lan Vales ölüyor. Oğlum sen ateş direnci iksirin var. Benim aa ateş direnci iksiri geldi bana da.
Lan! Çok şanslısın.
Oğlum artık, artık çok geri değilim ha. Çok da bir şey vermiyorlar ya. Ender Pearl vermeleri lazım daha fazla ama yok.
Kanka.
Oha spektral ok verdiler.
Bende onun bistek var da.
<laughs> Hmm. Oy bu ne? O ölmüyor.
Ne buldun?
Yanlışlıkla bir istek şey at. Lan bir kalbim var. Ah!
<laughs> Salak.
Zalim Piglin de Vales. Bu ne? Altın baltalı bir tane geldi. Bu çok güçlü.
<laughs> Belki bir tane açtım.
Kanka adamı on kere vurdum ölmedi. on kere vurdum.
Tek atıyor herhalde.
on kere vurdum lan.
<laughs>
Abartısız on kere vurdum.
Eşit miyiz?
Öldün mü?
Yok.
Acaba eşyaların lava düştü mü?
It's never die. Hani ateş iksirin ölmez, merak etme.
Ben sıçtım kanka ya.
Potumun kaç saniyesi var göremiyorum. Aa tam şimdi bitti. Ha siktir, tam şimdi ateşe düştüm.
Bak bak oradalar, beni bekliyorlar. Kaç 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 kaç. Oh, lava düştüm. Lava düştüm.
Ölüyorum, ölüyorum.
Aa, bütün zırhlarım gitmiş.
Öldüm, öldüm, kesin öldüm.
Bütün zırhlarım gitmiş. Vales. Vales öldü.
Hayır, hayır.
<laughs>
Hayır ya, hayır ya.
Nereden vuruyorsun sen bana? Aa, aa!
Mami çekme.
Zırhımı giydi kanka. Kanka zırhımı giydi.
Sen game mode mu gidiyorsun oraya?
Kim modu oğlum, bildi koşuyorum. Berabere kalalım. Ben, ben sana beş bin lira vereyim, sen bana beş bin lira ver, ne dersin?
Olur. Ben kabul ediyorum. Çok zor oğlum.
<laughs>
Hayır çünkü hard'da oynuyoruz. Cidden ne biliyor musun? Bir tane Blazer'ın da arkana Wither yüzde yüz spamlanıyor her zaman.
Oğlum imkansız ya. Hayır bir de olay şu.
Oyun
Normal gelişerek kazanmaya çalışmıyoruz. Olabildiğince hızlı bir şekilde kazanmaya çalışıyoruz ya. Full donanıma da gitmiyoruz.
Hı hı.
Ne enchant yapıyoruz, ne bir şey yapıyoruz.
Ha, onun için şey, oyun çok zor oğlum. yirmi tane otuz tane mob var.
Oğlum çok zor.
Biz kaç saattir oynuyoruz şu an? Bir buçuk saattir oynuyoruz herhalde.
Bakıyorum. Aynen. Bir buçuk saattir falan oynuyoruz. Ve hiçbir şey, hiçbir ilerleme kat edemedik yani.
Dur görevlere bakalım.
Baksana sıfırız şu anda.
Hayır bekle, slash görevler az kimde on ne kazanacak.
<laughs> Hayır. Hayır, yok öyle bir şey. Anlaştık. İkimiz de ikimiz de beş bin.
Hayır oğlum.
Hayır. Umarım video beğenmişsinizdir. Bitiremedik. Başaramadık. Gerçekten beklediğimizden zor oldu. Ben yaparız diye düşünüyordum.
Ben de yaparız ama şey sanki hani oyun hard'da sanki ya da extreme'de varsa yani onda hardcore'da falan sanki.
Bilmiyorum, olabilir. Bir de bir on altı ilk defa bu şekilde oynuyoruz. Ama eğer bir daha denememizi istiyorsanız bu videoya çok fazla like gelirse yapabiliriz. Yani mesela bir milyon like gelirse bu videoyu bir daha deneyebiliriz isterseniz. O yüzden bir milyon like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve kanala abone olmayı unutmayın. Kanala abone olursanız çok teşekkür ederim.
Like atmayı unutmayın. Bir like, like şelalesi.
Like şelalesi ve Minecraft Minecraft ve mineblok nokta net için pusuda bekleyin. Test için şu anda girebilirsiniz ama eğer test için gelmeyecekseniz ve açılmasını bekleyecekseniz Discord sunucumuzdan, sunucularımızdan, ekip adresini vereyim, Discord sunucumdan detayları öğrenebilirsiniz. Biz hepimize görüşmek üzere. Bye bye.
Bye bye.